Ee, değerli dostlar, bugün dört Ocak iki bin yirmi üç e, Perşembe. Öncelikle herkesin cuması mübarek olsun. İnanın inanmayın, herkesin e, insanlığı mübarek olsun diyelim. Öyle başlayalım. Şimdi e, geçen bir Ocak günü yaptığım yayında gece e, suları sanırım yirmi üç otuz olması lazımdı. Yayında e, Doğu bölgesinde üçlük dörtlük piklerin olduğunu ki Hakkari'den geldi, Bingöl tarafından, Tunceli tarafından geldi. Bir de beş onda beş, bir de altı onda iki büyüklüğünde iki tane pik vardı. Ee, bununla başlayalım. Şimdi oradaki pikler normalizeye döndü ama ben şöyle özellikle şu on on beş günlük süreci takip edelim arkadaşlar. Farklı bir şey görürsem de söylerim diye bölgedeki yani anomali durumu, özellikle Japonya depremi sonrası, özellikle e, Tunceli depremi ve Hakkari depremi sonrası şu an için normal seyrinde devam ediyor. Yani korkulacak bir şey var yok ama e, tedbiren on on beş gün hani dikkat edelim diye o hususta sizleri uyardım. Olur ya da olmaz. Her şey e, hani Allah Teala'nın izninde olan bir şey. Ben sadece bir araştırmacıyım. E, gördüm ki hani serzenişler var. Dışarıda mı yatalım, onu mu yapalım? Ve çok güzel bir yorum gördüm. E, siz oğlunuzu ya da e, ne bileyim çocuğunuzu okula gönderirken oğlum işte ya da kızım e, karşıdan karşıya geçerken dikkatli ol, işte şöyle yap, böyle yap diye tembih etmek gibi bir şey aslında benim yaptığım. Ben sonuçta bir kestirimciyim. İyi kötü yaptığım cihaz, yaptığım araştırmalar bir elektrik elektronik teknisyeni olarak e, sizlere uyarma mahiyetinde. E, hep derim kesinlik e, ifadesi yok ama bu zamana kadar iyi ya da kötü ortaya çıkan sonuçlarda sizin nezdinizde e, sizin hani huzurunuzda takdirinize bırakıyorum. Bu yüzden arkadaşlar on on beş günlük sürece özellikle bu bölgelerde dikkat edin. Maraş dedin Elbistan mı? Maraş dedin bilmem nere mi? Malatya dedin şurası mı? Malatya olursa Maraş ne kadar ister? Maraş olursa Tunceli hisseder mi? Gibi sorular da geldi doğal olarak korktuğunuz açısından. Hani kimseye hani böyle e, başka mecralarda böyle çok bilimsel taslayan tiplerden e, değilim. E, hakkaniyetli bir şekilde herkesin anlayacağı dilde e, defalarca anlattım arkadaşlar. Olası bir fayın kırılması itibariyle kırılan fayın uzunluğu, depreme e, meydana gelen depremin derinliği ve o fayın üstündeki stres birikimi, yani kaç yıllık bir stres biriktirdiyse o fayın ortaya çıkardığı stres e, o bölgenin ya da bölge civarındaki illerin hissedeceği bir deprem ya da hissetmeyeceği bir deprem, hasar vereceği bir deprem ya da hasar vermeyeceği bir deprem olur. Şimdi e, misal veriyorum, yanlış anlamayın. Malatya Pütürge'de işte beş onda beşlik bir deprem olduğunda Elazığ tarafının hissedeceği şiddet değeri farklıdır. Bakın büyüklük ve şiddet değeri ayrı. Kahramanmaraş bölgesinin hissedeceği şiddet değeri ayrıdır. O yüzden hani bunlara net e, ya da e, alışılagelmiş o ezberin dışında böyle e, Ezberci bir cevap verme yaklaşımı sadece havada kalır bir iddia olur. Bu da ne bileyim hani beni bu konuda özellikle mazur görür, bozar. Ben bu hani sorulara özellikle cevap vermemeye çalışıyorum. Çünkü yalan gibi bir şey oluyor açıkçası. Ee, bu on on beş günlük süreci evet ben takip ediyorum. İyisiyle kötüsüyle, doğrusuyla yanlışıyla. Bakın bir kez daha söylediğim gibi. Ee, o gün de söyledim. Her yayında söylüyorum kesinlik ifade etmedin ama elimdeki veriler de iyi kötü bir şey gösteriyor. Belki on on beş gün geçecek, bilemedin diyenler olacak. Ben başarısızlık korkusuyla bu yola çıksaydım, e, Allah nasip kısmet ederse bir Mayıs iki bin yirmi dört günü benim dijital mecrada tam on bir senem olacak. Hani öyle dolu dolu. Hani ben dün ortaya çıkan bir çocuk değilim. Dün ortaya çıkan işte ne bileyim bir astrolog değilim, ermiş değilim, hacı değilim. İyisiyle kötüsüyle bu zamana kadar yaptıklarımla karşınızdayım. Bu yüzden değerli dostlar hani şu an için korkuyu gerektirecek bir şey yok. Farklı bir anomali, farklı bir şey olursa evet söylerim ama şu on on beş günlük süreçte farklı bir şey çıkarsa yine söylerim. Ama bu süreçte en azından çok hasarlı bir binadaysanız ya da hasarlı bir binaların yanında kalıyorsanız lütfen deprem bölgesindeki hani, e, insanları uyarma mahiyetinde bir kardeşiniz, arkadaşınız, hani ne, kim hangi kimlikle görüyorsanız ben bunu yaptım açıkçası. Ha, beğenen olur, beğenmeyen olur. E, dediğim gibi elektrik elektronik teknisyeniyim. E, baktım ki hiç e, münasebete girmediğim, laf yarışına, işte iş yarışına girmediğim bazı arkadaşlar gelmiş, yorum yapmış. Onlara da saygım var. Hani mühendislik boyutunda işte kendini kabullenmiş ya da kabullendirmeye çalışan e, bu arkadaşlara da en azından benle de aklınca dalga geçip ama bir taraftan da önemsedikleri için de çok teşekkür ederim. Yani bu yaptıkları haller, hareketler e, akllarınca yarış e, yolu, yarışmaya çalışmaları ya da aşağılamaları, bunlar beni önemsediklerini gösteriyor. Bu yüzden onlara da ayrıyeten teşekkür ederim. E, güzel bir şey önemsenmek. E, bu yüzden arkadaşlar e, Malatya'da büyük bir deprem olur mu? Bakın evet geçen iki bin yirmi dört muhabbetinde beş buçukluk depremler olacak, işte altı iki falan beklemiyorum dedim ama e, ben elimdeki değerleri işte Bingöl, hani Tunceli aralığı olsun, e, Malatya, Kahramanmaraş aralığı olsun, ben e, Elbistan depremi sonrası özellikle yedi nokta altılık depremin ardından e, bir altılık deprem daha meydana geldi Göksun tarafında. O aralıktaki e, dün inanın belki saat üç dört saatimi sadece oradaki e, harita üzerinde e, bütün tek tek depremleri oradaki koordinatlandırmasını yaptım ama orada küçük bence bir boşluk var. Hani e, o yüzden dikkat edilmesi lazım. Hani Elbistan'ın biraz daha e, doğusuna, pardon batısına düşüyor. E, Göksun tarafına doğru.
Her şey takdiri ilahiden. Hani başarısız olsam bu benim başarım olacak. Bir kez daha dediğim gibi ama insan olarak, abiniz olarak, kardeşiniz olarak, oğlunuz olarak ne görüyorsanız görün. Ben sadece bir uyarı yaptım. Ee, en azından şu an için bölgedeki piklerin normal olduğunu, normalize hale geldiğini ve bu yüzden de en azından dün gece kendi aramızda yaptığımız canlı yayın sonrası burada da herkesi bir fiil e, aşikar bir şekilde herkesi ortaya açık, kimseden bir medet ummadan, çorba parası beklemeden e, böyle bir yayın yapayım dedim. E, ben herkese teşekkür ederim. Kırdığım ettiğim varsa e, sürçülisan ettiysem affola. Ama eğrisiyle doğrusuyla bu benim. Yanlışım da hatam da olsa bu benim. E, İnşallah olmaz. İnşallah dedikleri gibi e, çıkmaz, etmez. Yalancı olayım demeyeyim de başarısız olayım diyeyim. Çünkü yalancı olmak farklı, başarısız olmak farklı. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.